Alkışlar Alper Bey için. En büyük alkışı kim veriyor bilin. İrem Hanım. <laughs> Evet, yüzünde güller açmış dokuz bin yüz ama kolay değil.
Evet.
Zorlu sorular da vardı elimde. Özgür irade, asparagas güzel atlattılar. Keza süprüntü. Çok zor soruydu. Çok zor soruydu. Çok güzel atlattı. İrem Hanım'ı tebrik ediyorum. Daha güzeli sırada diyorum Alper Bey.
Umuyorum bakalım ama İrem Hanım bayağı bir benim kafamdaki barajı yıktı diyeyim. Yani bayağı güzel yaptı.
Olsun. İyi yapmış. İyi yapmış. dokuz bin yüz demek yedi tane harf alabiliriz demek. Biraz önce de bahsetmiştim. kırk iki saniye arttırdılar. altı diyelim biz alabileceğimiz harf sayısına. Hı hı. Ki daha rahat ederiz. Daha da ilerisine hesaplayın, hedefleyin bence. Begüm Hanım dördüncü sırada sizi bekliyor efendim.
Tamam.
Unutmayın. Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Alper Bey'in ilk sorusu. Harfe tutunmayın Alper Bey. Roma rakamlarında L harfiyle simgelenen sayı. Dört harfli bir sayı arıyoruz. Hani X ondu, C yüzdü.
Bir harf alayım.
Almayın. Sayıyı bulursunuz hocam, dört harfli.
Tamam. yüz, bin,
Bin L, L, L değil pardon, bin D'ydi galiba.
beş yüz, üç yüz, iki yüz,
Gelin geri gelin.
yüz, <laughs> elli.
yüz C'ydi işte. elli. dört yüz puan değerinde. Elimizde topu topu altı tane harf var. Hadi kırk iki saniyede sayarsak yedi tane harf var. Buralarda kullanmayalım efendim. Buyurun, yenisi geliyor. Katı taneler halinde inen bir yağış türüdür.
Dolu.
Çok güzel. Siz daha iyi bir başlangıç yaptınız İrem Hanım'dan. Buyurun, geliyor yenisi. Yazılı bir belgenin veya resmin kopyası efendim.
Nüsa.
Nüsha birden fazla olursa, yani kopyadan çok aslıdır nüsha ve iki nüsha halinde hazırlanır.
Hmm.
Bu kopya. Kopya. Harf mi istediniz basarken?
Evet, bir tane harf istedim.
Evet, harf istedik efendim.
Ee, sa.
Nüsha gibi eski bir kelime, hafif naftalin kokuyor ama kopya anlamında bu.
Hı hı.
Yani kopyasını çıkartmak, nokta noktasını çıkartmak. Alper Bey, bildiğiniz kelime. Bildiğiniz kelime.
Evet, biliyorum yüksek ihtimal ama yok, çıkaramadım.
Yapmayın yahu.
Sahir yok. Yok, çıkmadı. Suret ya.
Suret.
Evet. Evet.
Bence daha kuvvetli bir alkış lazım. Çünkü talihsiz bir anda. sekiz bin dokuz yüz olur üstadım. Siz sancağı Begüm Hanım'a devredeceksiniz. <laughs> Ama yine evde başınızı ağrıtmayacak bir puan alsanız iyi olur. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Hadi şimdi motivasyon sebebine gerek yok. Zaten elimizde bir tane var. O hızla, o hırsla devam edelim.
Yakın dost, arkadaş. Bu anlamda bir sözcük.
Yakın dost, arkadaş.
Böyle hani şiirsel bir sözcük. Şarkılarda, türkülerde, şiirlerde, özellikle halk şiirlerinde, şarkılarında çıkar karşımıza. Yakın dost, arkadaş.
Dost, arkadaş.
Arkadaşlık etmek, nokta noktalık etmek, lik etmek. Alırız artık harf.
Bir tane harf alayım.
Aldık bir tane.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Hı. Y'si R'si geldi.
Yar.
Hani canan, yar.
Yaren gibi bir şey.
Nedir?
Yaren.
Yaren de arkadaş.